Sabah tarlasına gelen bir çiftçi, gördüklerine inanamaz. Koca bir alanda, milimetrik hassasiyetle çizilmiş daireler. Kim yaptı? Nasıl yaptı? Ve neden? Crop Circles yani tarla daireleri hala çözülemeyen bir gizem olarak karşımızda. Bazıları için bu sadece bir şaka. Ama diğerleri için dünya dışı bir mesaj. İlk olarak 1970'lerde İngiltere'nin Wiltshire bölgesinde görüldüler. Daireler o kadar düzgün ve karmaşıktı ki insanlar hayran kaldı. Ancak benzer şekillerin 1600'lü yıllarda bile kayda geçtiği söyleniyor. O dönemlerde şeytanın işi olarak adlandırılıyordu. Bitkiler kırılmadan, bükülerek yere yatırılmıştı. Sanki büyük bir enerji alanı geçmiş gibiydi. Bazı gözlemler, bölgede pusulaların sapması, elektronik cihazların bozulması gibi anomalileri bildiriyor. Bu da işin sadece şaka olmadığını savunanları artırıyor. En popüler teori, bu şekillerin dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığı yönünde. Dairelerin bazılarında matematiksel kodlar, DNA sarmalları ve astronomik hizalamalar bulunuyor. 2001 yılında oluşan bir şekil, bir uzaylı yüzü ve yanında ikili kodla yazılmış bir mesaj içeriyordu: "Sizi aldatmaya karşı dikkatli olun. Sevgi bizimkidir. Işığa inanın." 1991'de iki İngiliz adam, Doug Bower ve Dave Chorley, bazı daireleri kendilerinin yaptığını itiraf etti. Basit araçlarla, geceleri gizlice bu şekilleri oluşturduklarını söylediler. Ancak, bazı şekiller o kadar karmaşık ki, bu yöntemlerle yapılmaları neredeyse imkansız görünüyor. Bazı araştırmacılar, bu şekillerin insan kolektif bilincine hitap ettiğini savunuyor. Yani bunlar bir çeşit bilinçaltı mesaj olabilir. Bu görüşe göre, daireler aslında gezegenimizle veya insanlıkla ilgili kozmik bir uyarıdır. Bilim camiasının büyük kısmı, dairelerin insan yapımı olduğunu savunuyor. Ancak elektromanyetik alan ölçümleri, bitki hücrelerinde deformasyon ve bölgesel manyetik sapmalar gibi bulgular hala tam olarak açıklanamıyor. Yüzlerce şekil. Kimisi basit bir daire, kimisi fraktal yapıda, karmaşık desenler. Bazıları şaka olabilir ama ya geri kalanlar? Gerçekten uzaylılar mı? Yoksa henüz anlayamadığımız başka bir şey mi? Tarla daireleri hakkında bildiklerimiz, bilmediklerimizin yanında oldukça az. Şu bir gerçek, her yeni şekil, yeni sorular doğuruyor. Sizce bu daireler kimin işi? İnsanların mı? Yoksa uzaylıların mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Bir sonraki gizemi birlikte çözelim.